Evet.
İşte nasıl sen ha bunları işte bunları önleyebilir. Bunlardan olanlar var.
Olanlar var. Çok ileri değil. İyi yani yine. Tek tük var. Öyle çok yok.
Evet. Ver bana.
Yok, ben aç.
İçi simsiyah oluyor. Yalnız e, fidanları aldığım arkadaşla görüştüm.
Antraknoz işte. Hı hı.
Dedim ki ya böyle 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 dedim. Durup abi dedi zehir vur dedi.
Elma iç kurdu da girmiş buna. Evet, zehir vurman lazım. E, e, elma iç kurdu var.
He, zehir vur dedi. Evet.
Evet, elma iç kurdu var.
Zehir vur, vur dedi. O son e, sekizinci e, ilaçlamada zehir de kattım.
Hı hı.
Ama zamanı geçirdik.
Evet.
Nasip olursa seneye seneye ikinci ilaçlamada yani mercimek kadar
Demek ki zehir zamanında.
İki erken.
efendim
Şey, meyve oluşum döneminde atabilirsin.
işte böyle nohut kadar filan olduğu zaman nohut kadar filan olduğu zaman bu zehiri atacağım.
Heh. Hı hı. Evet, evet, evet.
Elma kurdu işte.
Hı hı. Elma iç kurdu için. Evet.
Zehir mi oluyor?
Zehir oluyor.
Ze He.
İnsektisit türünden. Hı hı, zehir oluyor. Güzel Mehmet amca, bu yıl dön çıkmadı.